Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Geçen günlerde yapımıyla toplantı yapan Hande Erçel'in başarılı yapımcı Asena Bülbüloğlu'yla yaptığı görüşmenin bir dijital dizi için olduğu öğrenildi. Hande Erçel'in sıcak baktığı dizi projesinin hikayesini ise Bülbüloğlu ile yönetmen Yusuf Pirhasan'a ait. Ve Hande Erçel'in o geceden muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.